Ne oluyor Melih?
Abla ben anlamıyorum ya. Biz evleneceğiz. Yani ta- hiç tartışmayacağız mı? Hiç kavgamız falan olmayacak mı bizim?
Reklam arasında da haber geldi, ağlamışsın arka tarafta.
Tutamadım kendimi. Yani hiç evli çiftler kavga etmiyor mu?
Ediyor tabii.
Buraya daha talip olarak gelenler kavga ediyor burada. Tartışıyorlar, yeniden bir şey oluyorlar.
Doğru.
Yani bizim ilk tartışmamızda böyle bir tepki gelmesi babasından üzüldüm açıkçası. Beklemediğim bir tepki.
Ne diyor baban Nazlı?
Daha yolun başındayken böyle tartışmalarınız, ya en önemli şey şey, hani normal dışarıda tartışırsınız, arada hallolur şeyler ama hani ekran önünde tartışıp ekran önünde yetmiş milyon önünde böyle olunca o onun tepkisini veriyor. Çünkü o da dışarıdan tepki alıyor bir baba olarak.
Nazlı, bizim dışarıda tartışmamız gereken konuları sen buraya taşırsan olacağı bu.
Haklı ama.
Anladın mı?
Ya adam haklı.
Haklı.
Sonuçta kızını o şekilde görmek hiçbir babaya herhalde mutlu etmez yani.
Ya daha hiçbir şey yok, net bir şey yok. O siniriyle belki söyledi. Ben onunla zaten konuşacağım. Ya o biliyor çünkü Melih'i ne kadar sevdiğimi. Zaten Melih'le de konuşuyor. Melih'in sevgisini de biliyor. Sadece niye böyle oldunuz bu kadar kısa sürede? Neden yani bunu soruyor. Tepki gösteriyor ama ben konuşacağım onunla yani buradan çıkınca. Sonuçta bizim için biten bir şey yok burada.
Söz ağızdan çıkar Zuhal abla.
Ne sözü?
Ya işte babası demiş, oyun mu oynuyorsunuz artık demiş.
E Melih böyle olunca tabii ki öyle diyecek adam. Yani benim tarzıma göre siz durunca şaşırıyorsunuz ya.
Şimdi üzülme tavırlarına girme bana. Bana üzülme tavırlarına girme.
Ya üzülme tavırları değil ki.
Çünkü bu konu buraya geldiyse senin yüzünden. Tamam mı? Bu konu buraya kadar geldiyse senin yüzünden. Daha benim tartışacağımızı haberim yok. Gelmiş benim üstüme geliyor. Ya dışarıda gel bana anlat, ben düzeltirim kendimi.
Melih, senin duygularında bir değişim var mı Nazlı'ya karşı?
Duygularımda bir değişim yok ama istenmediğim yerde durmam.
Aa,
İstenmediğim yerde durmam. Zuhal abla ben duramam yani ya. Ben ne yapayım ki?
ama kız seni seviyor.
Kız, ya ben, ben de seviyorum ama istenmediğim yerde durmam.
Aa,
Ne yapabilirim şimdi?
Ya istemeyen ki istemediği bir şey yok ki, sadece yani tartıştınız bitti. Ya şu an babamla ben yüz yüze gelip konuşmadım. Sadece telefonla konuştum.
aa, şey, arkadaşlar siz Nazlı'nın babasıyla konuştunuz mu? Ercan bir Aslı'ya falan sorsana. Ben kon- konuştular diye biliyorum çünkü. Aslı konuşabildiniz mi Nazlı'nın babası? Açsanız Aslı mikrofonunu. Nazlı çok üzgün. Melih de şimdi ben konuşacağım diyor kız. İkna edeceğim babamı diyor Melih ama Melih de diyor ki ben istenmediğim yerde durmam diyor. Ne diyor Nazlı'nın babası? Çok tepki.
Çok kızgın, çok kızgın ikisine de.
Ne de?
Evet, biz buraya kadar geldik sizin mutluluğunuz için.
Siz ne yapıyorsunuz? Bizi de alet ettiniz buna.
Ay.
Aşkınıza güvenimiz kalmadı diye tepki gösterdi.
Doğru, yayına kadar çıktı adam.
İlk tartışmada biter mi güven abla ya?
Melih sana çok kızdı. Kızını üzdüğün için özellikle.
Ben...
Bağlanmıyor mu yayına Aslı?
Şu an diyor eğer diyor konuştuk yani yanlış bir şey söylersem e, daha çok zarar veririm. Kızıma daha fazla zarar vermek istemiyorum, ben vermeyeyim bari dedi.
Doğru. Doğru, sağ olun.
Söylemiyorum.
Niye, ne oldu? Ay, üzülme, çözeriz. Çözeriz, konuşuruz. Bak böyle yapma, Melih de çok üzülüyor. Babanla konuşalım, biz bir şeyler yapmaya çalışırız. Şu an çok kızgın. Haklı tabii, haksız değil. Yani e, fakat sen sanki olayları biraz büyüttün mü? Ha?
Ya şu an tüm suç benim üstüme atıyor ama hep tek bak benim suçum.
Yok, bütün suç sende demiyorum. Biraz acaba şey mi, e, kendi aranızda mı tolere etmeye çalışsaydınız bu sorunu? Hani bu kadar bu, buralara kadar taşınmasa mıydı? Melih ağlıyor.
Şuraya gelip oturur musun? Nazlı.
Ben kötüyüm, kötüyüm.
Gelip oturur musun şuraya? Oturur musun şuraya?
Şimdi gidersen daha kötü olacak. Şimdi baban da seyrediyor.
Oturur musun şuraya?
Melih, senin bir şeyler söylemen lazım şimdi. Hem Nazlı'ya hem babasına.
Ya babası demiş ki işte ailesiyle eve gelip demiş. Ya bize gelmeden ben istemiyorum demiş.
Nasıl yani? Ben aile...
Ya babası demiş ki ailesiyle bize gelmeden ben istemiyorum demiş olmasını.
Ha. Annen alacaksın gideceğim.
Ya o zaten olacağını biliyordu. Bizim bir akrabanın nişanından sonra zaten biz ilk şeyden gelecektik tanışmaya yani eve de. Ya anlamıyorum ya. Biz evleneceğiz. İlk yani biz evlen iyi ki de evlenmemişiz yani. Evlendiğimizde böyle tartışmamışız iyi ki de. Biz demek ki biz evlendiğimizde tartışacağız. O zaman da güven gidecek.
Evlenince ekran önünde değil Melih benim yavrum. Ekran önünde tartışıyoruz.
Tamam da bunu zaten adam bunu ekran önünde söylemedi. Dışarıda dışarıda da yüzüme de söyler bunu. Anladın mı?
Yani tartışmalar olur.
Yani her ilk tartışmada bir güven kırılsa bütün evlilikler biter Zuhal abla o zaman.
Tartışmalar olur. Yani mühim olan sizin birbirinize ne hissettiğiniz ve bu evliliği isteyip istemediğiniz.
Ya biz istiyoruz.
Ben istediğini görüyorum zaten her ikiniz de. Sen çok üzgünsün şu an.
Vallahi ilk defa Zuhal abla ben bu kadar kötü olduğumu biliyorum ya.
Evet. Evet.
Yani ilk defa tek başıma ağladım arkada.
Çünkü evet söylediler, Nazlı'yı kaybetme korkusu yaşıyorsun.
Onu ben daha bir kere daha yaşadım daha önce. Ya işte
Al git e, anne beni babasının evine.
gideceğim.
Bir gidin, bir araya gelin aileler tekrar bir, bir şeyler biz de konuşalım, bir şeyler yapmaya çalışalım.
Gideceğiz.
Seviyorsunuz birbirinizi. Böyle bitmemeli yani.
Değil mi Nazlı?
O büyütüyor şu an.
Sen de konuş babanla.
Ben mi büyütüyorum?
Ya tamam ben suçluyum. Buraya taşıdım. Suçumu kabul ediyorum. Ama yani...
Ya senin buraya taşımanı ben suçlamıyorum ki. Benim burada haberim olması beni üzüyor, anladın mı? Ben buraya geliyorum. Birden Nazlı Hanım üstüme. Buradan çıkıyorum, özür dilemem fırsat kalmadan baban üstüme. Annemi arıyorum, annem üstüme. Nasıl o kızı üzersin diye.
Annen de mi kızıyor?
Bana kızgın, nasıl üzersin o kızı diye. Yani ben ne bileyim.
Demek ki annen hattaymış Melih. Ayşe abla. Alo.
Efendim.
Nasılsın Ayşe ablacığım?
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Valla iyiydik ama şimdi Melih ile Nazlı'ya çok üzüldük. Ee, hem baba engeline takıldılar şimdi. Sen de kızgınmışsın Melih'e, niye üzdün kızı diye. Ne yapacağız?
Ya inanın ki ben şoktayım ya. Ben e, izliyorum şu anda, inan ki elim ayağım titriyor ya.
Nasıl bu hale geldi bu çocuklar?
Ya bilmiyorum, bir şey yok aralarında. Ne ara oldu bu böyle, ben anlamıyorum yani. Neden böyle oldular yani, sebep ne?
Ya işte Nazlı biraz daha ilgi beklediğini söyledi. Ufakta da kıskançlıkla ilgisizlik falan böyle büyüdü olay. E, Nazlı'nın babası da kızmış. E, istemiyor şu an, görünen tablo o. E, diyormuş ki hani alsın Melih ailesini gelsin bize konuşalım.
Ay vallahi çok üzüldüm, çok yani kötüyüm inan ki, yani hiç kendimi iyi hissetmiyorum, çok üzüldüm. Yani böyle olmaması lazım. Tabii ki babası da haklı kendince, ben bir şey diyemiyorum ki yani.
Evet, evet.
Ben niye dedim ki biraz birbirlerini tanısınlar, zaman versinler birbirine, ben boşuna söylemedim.
Peki.
Hani hep hemen acele etmesin.